SA arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Yan Mevzuların videolu podcast'ine. Şu an şok içindeyim. Bilgisayarımın üzerinde küçük bir karınca var. Nereden gelmiş olabilir bu mevsimde ya? Hemen programın başında söyleyelim. Abone olursanız, şayet beni beğendiyseniz, sevdiyseniz, daha önceden dinlediyseniz ve dinlemeye başlamak hoşunuza gittiyse ve ilerleyen dakikalarda da anlattığım mevzular hoşunuza giderse abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu beni çok motive ediyor. Eğer beğenmediyseniz, sevmediyseniz de hiçbir şey <laughs> 60 saniye izleyin, çıkın gidin. Bugün böyle kafamın içi gibi karışık bir program hazırladım. Hiçbir böyle içeriğin bir kronolojisi yok. Böyle kafama göre anlatmaya başlayacağım. Biliyorsunuz ki ben İstanbul toplu taşıma uzmanlarından biriyim. Metrobüs uzmanıyım özel ihtisas alanımda. Perşembe günü metrobüse işten dönüyorum. Abi metrobüsler her geçen gün daha kötü oluyor. Yani yazın ayrı kötüydü, şu an okullar açıldıktan sonra ayrı bir kötülükte. Bindim metrobüse. Sonra metrobüs inanılmaz sıcaktı ve herkes uyuyordu. <laughs> Metrobüse hiç kimsenin inip de bana yer vermeyeceğini anladıktan sonra Bahçeli Evler durağında indim. Sonra yeni metrobüsleri seviyorum biliyorsunuz. Yeni metrobüsleri bindim. Bindiğim metrobüs bayağı bir dolu ve içi bok kokuyor arkadaşlar. Bildiğiniz bok kokuyor. Buram buram bok kokuyor. Bir durak anca gidebildim. İncirli'de tekrar inmek zorunda kaldım. Ve bir metrobüs dolusu insan bu bok kokusunu nasıl tahammül ederek Söğütlü Çeşme'ye kadar gidecekler ya da gidecekleri durağa kadar gidecekler, inanamıyorum. Daha sonra bir metro, daha üçüncü metrobüsüme bindim. Çocuğun birisi bana acıdı herhalde, artık yüzümde nasıl bir ifade varsa bana yer <laughs> verdi. Neyse, Allah razı olsun ondan. Oturarak eve kadar geldim sonra. Vallahi biliyorsunuz bu toplu taşımalar üzerine ben çok konuşuyorum podcastlerimde. Şimdi bu YouTube işine yeni başladığımız için belki YouTube'dan dinleyenler, onlar için yeni olabilir bu mevzu. Ama İmamoğlu'nun üzerine çok iş düşüyor arkadaşlar. Yani bu metrobüslerin hali içler acısı. Bu metrobüslere bir el atılması gerekiyor. Bu arada böyle bir Instagram'ıma baktım. Instagram'da bir bildirim, işte postunuz kaldırılmıştır. Çünkü medya yapımın işte telif hakkına girdiği için gibilerinden. Geçen sene Bahar dizisinin ilk sezonu gösterildiği zaman herkes çok yükselmişti. Bir kadın dizisinin, işte kadın sorunlarını anlatan bir dizinin Türkiye'de reyting rekorları kırması inanamadı kimse. Ama ben Baharlar işte toplu köye sünnet düğününe gittiklerinde Bahar dizisini izlemeyi bıraktım. O ilk 2-3 bölümde çok heyecanlanmıştı herkes. Ben de tabii ki herkes gibi çok heyecanlanmıştım ve ikinci ya da üçüncü bölümünde Birhan Keskin'in Tüm içimdeki narı üzerimde beyaz gömlek var şiirini okuyordu. Ben de o şiiri o kadar severim ki o postun, o küçük okuduğu videonun Instagram'ımda olmasını istemiştim. Ama sanırım Medyapım herkese bütün postları kaldırmışlar. Neden?
Dizilerin daha çok kesitleriyle yayılmasını istemiyorlar da telif gönderiyorlar. Onu anlamadım. O yüzden üzüldüm. Ve videoyu da tekrar şimdi bulamayacağım. Zaten Bahar dizisini komple izlemeyi bıraktım. İsterseniz yabancı magazin haberleriyle başlayalım. Fotoğrafını görüyorsunuz. Leonardo DiCaprio ile sevgilisi. Yine sevgilisi 25'lik bir çıtır. Bayağı yakışıyorlar. Öyle bir anormal bir görüntü yok bence. Sadece Leonardo DiCaprio neden maske takıyor sokakta gezerken? Tanımamak için mi acaba? Şapka ve maske takmış. İlginç. Onun da ismi bu Diddy olaylarında partilere katıldığı için anılan isimlerden birisi. Jennifer Lawrence'ımız, canımız ciğerimiz hamile. Bakın ne kadar tatlı bir hamile olmuş. Tek beğenmediğim şey kaküllü saçları. O kaküllü saçlar pek ona yakışmamış gibi geldi bana. Diğer bir haberde görüyorsunuz. Bu arkadaşla dans krizi hiç ilişkilerini eskitmemiş. <laughs> Selena Gomez'le sevgilisi bir davetten çıkıyorlar. Adamın paçaları böyle nasıl bir pullu mullu bir pantolon giymiş. Değişik. Çok değişik bir çift. Rihanna tatilde kocasıyla beraber. Kocası mı sevgilisi mi evli mi onlar bilmiyorum. Değiller bildiğim kadarıyla. Çocukların babasıyla tatilde bir pub çıkışı, club çıkışı da hamburger yiyorlar. Ah veririm. Zaten Fenty Beauty çok iyi satıyor. Gez, ye, iç, eğlen, çocuklarına bak. <laughs> Şarkıya markaya gerek yok. Şimdi gelelim Türklere birazcık. Yasemin Özilhan'ı görüyorsunuz kıyafetini. Bu aşırı kısa değil mi bu ceket? Bana mı? Ben de etek boyu uzmanı oldum artık, etek polisi. Bir de suratı da ne olmuş yani, çok fazla estetik yaptırdık Yasemin Özilhan kendini. Neden bu kadar oynuyor bilmiyorum. Ondan da bomba arkasına bomba açıklamalar geliyor. Kerem Bürsin'le yeni sevgilisine geleceğiz. O zaman konuşuruz tekrar. Biliyorsunuz geçen hafta demiştim Hadise'nin yeni bir yönetmen sevgilisi var. Bu Hadi Deli Olan'ın dizisinin yönetmeniymiş diye. Bu tamamen bir aşk ilişkisinden çok bir PR ilişkisine benziyor. Danışıklı dövüş gibi birazcık. Yeni dizileri Gain'de yayınlamaya başlayacağı için birazcık reklamını yapıyorlar gibi geldi bana. Bu galaya da beraber katılmışlardı bu yönetmen beyefendiyle beraber, Şenol Sönmez'le. Ben de içimden Hadise'nin kıyafetlerine bakınca dedim ki Hadise ne kadar sade giyinmiş. Saçlarına şöyle bir at kuyruğu yapmış. Meğer full <laughs> Dolce Gabbana'dan giyinmiş. Saçlarını ayrı bir kuaför yapmış. Gözlüğüne başka bir sponsor var. Durun, shorts videomun sesi geldi size. Sonra bir girdim baktım Dolce Gabbana'da bu sezon ürünlerim diye. Hepsi de yeni sezon ürünleri gözüküyor. Hesapladım, 227.917.05 TL gözüküyor. Üzerine kadife bir ceket var. Yine bütün look eğer Dolce Gabbana ise bu kadar para harcamış. Saçını, makyajını, her şeyini ayrı birisi yapmış. Hadise olmak böyle bir şey ama bu 217 bin lira bana biraz ucuz geldi. Bu rakamlar Hadise için normal orta segment bir mağazadan alışveriş yapıyor gibidir bence. Hadise hiç etkileyecek bir rakam olduğunu düşünmüyorum kazandığı paralara rağmen. Yine Hakan Sabancı ile Hande Erçel Çağatay Odabaşı'nın resim sergisine gitmişler beraber. Çağatay Odabaşı'nı Cem Yılmaz birazcık popüler etti. Sadri Alışık'ın büyük bir resmini almıştı. Daha sonra çok sosyeteyi yükseltti diye biliyorum. Yeni bir sergi hazırlamış 7 yıl sonra. Hande ile de Hakan Sabancı'yı görüyorsunuz. Resim bakıyorlar, fotoğraflarını çekiyorlar. Çağatay Odabaşı ile hoş boş <laughs> sohbetler. Geçiyorum bu abi. Arkadaşlar birazcık eskidi ama geliyorum şimdi konuşmak için Gülse Birsel'le Vural Çelik olayına. Anladığım kadarıyla Gülse Birsel'i adamı işsiz bıraktın, işte parasız kaldı, parasız öldü gibi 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 Gülse Birsel'e çok fazla mesaj gittiğini düşünüyorum. Cenazesine de katılmadı, çelenk gönderdi. Gülse Birsel de kendini sorumlu hissedip Instagram'dan bir post paylaştı. İşte şöyle şöyle özellikleri vardı da böyle böyle şu parayı beğenmedi de şöyle şöyle hareket etti de bilmem ne diye. Ben düştüğü dakika Instagram'daydım, bu post okudum ve dedim ki keşke yazmasaydın ya da bunu atmasaydın dedim içimden. Ve sonra gelen tepkiler yüzünden kaldırmak zorunda kaldım. Keşke Gülse Birsel birisinden akıl aldığımı bilmiyorum ama bazı durumlarda bir üst akla ihtiyaç var. Bir basın danışmanı, Murat Birsel eşi acaba sordu mu bunu post atsam insanlar ne tepki gösterir? Hani bu durumda ben suçlu değilim demek istediği gibi düşünüyorum. Ama Türk gelenek göreneğinde ölünün arkasından konuşmak yok arkadaşlar. İnsanlar genel olarak buna büyük tepki gösteriyorlar. Keşke birisine sorsaymış. Koydu kaldırdı, koyup da kaldırmasaydı ya da hiç koymasaydı. O da bir acayip. Ama Ekşi Sözlük zaten kötülüğü diye bir şey var. Daha önceden de söyledim. Twitter'ın da öyle. Twitter'ın daha aşırı kötülüğü var. İnsanlar nasıl hakaret ediyorlar? O kadar da değil arkadaşlar. Yani Gülse Birsel diye de bir Türkiye gerçeği var. Bu kadar da kadına hakaret edemezsiniz. Daha sonra da Suna Keskin de bir açıklama yaptı Avrupa Yakası seti için. O sette neler oldu neler gibilerinden. Arkadaşlar bu dizilerde biz çok gülüyoruz ama bu diziler çekilirken insanların çok fazla da eğlenmediğini sonradan ortaya çıkan haberlerden, imalardan anlıyoruz. Çekerken çok eğlendik gibi bir şey yok anladığımız kadarıyla ama Avrupa Yakası Türkiye'de kült olmuş. Şu anda da bütün nesillere, Z kuşağına da kişilerin hala izlediği bir dizi. Ve bırakalım öyle kalsın. Vural Çelik de Allah rahmet eylesin. Birsel zaten yazdığı kitabında da söylemişti, beni o kadar gözünüzde büyütmeyin diye. Yani o kadar da büyütülecek bir şey yok. Hepimiz insanız.
Bazı hatalar kendimizi kurtarmak için yapabiliyoruz. Sıcağı sıcağına bir ayrılık haberi geldi. Mustafa Sandal'la karısı ayrılmışlar. Mustafa Sandal zaten Emina'dan ayrıldığı zaman pek flört işini becerememişti. <laughs> Karısından ayrılıp Tinder'a yeni giren orta yaşlı erkek krizi gibiydi. Sonra bu hanımefendiyi buldu, tanıştı, evlendi. Şimdi tekrardan herhalde işler yolunda gitmiyor. Ayrılacakmış. Bakalım. Eğer ayrılacaksa eğer Mustafa Sandal'ı yeni ne skandallar bekliyor. <laughs> Arkadaşlar bu hafta inanılmaz aşk haberleri, birbiri ardından aşk haberleri patladı. İlk önce Şeyma Bali'de yeni sevgilisiyle beraber Brezilyalı bir manken evliymiş daha önceden, 5 yaşında bir çocuğu var, boşanmış. Şeyma'nın en yakışıklı sevgilisi olduğunu söyleyeceğim size. Yüzü çok güzel değil ama çocuk ilk gibi, vücuduna falan bakar mısınız? Ben çok beğendim. Ve Şeyma'yla da yakışıyorlar. Aynı zamanda Acun Ilıcalı'nın diğer bir eşi Zeynep Hanım da biliyorsunuz mimarlık işleri yapıyordu. Bu beyefendinin bir kafesini mi bir yerinin mimarlık işini almışlar. Adana'da tarım işleriyle uğraşan, muz ticareti yapan bir iş adamı. Fotoğraflarını görüyorsunuz. Onlar da aşklarını deklare ettiler. Roma'da beraber tatil yapıyorlarmış. <laughs> Acun Ilıcalı'nın eski iki eşine, eski söyleyemedim. Eski iki eşine mutluluklar diliyoruz. Arkadaşlar şunu söylemeden edemeyeceğim. Şimdi Şeyma'nın Bali'deki tarzına bakın. Tokasına, takılarına, havasına, civasına, vücuduna. Kimse de Şeyma'nın aurası yok. Şeyma'nın bir reytingi ve bir enerjisi var arkadaşlar. Ben öyle görüyorum. Ben Şeyma'yı seviyorum bilmiyorum. Ama bakın tarzına, çok hoş. Bir de ben bu Magarsus dizisinin ikinci sezonu çekiliyor şimdi Blue TV'de. İlk sezonunu konuşmuştum zaten. Onu podcast'imden kesitini dizi film işlerine koyacağım. Magarsus dizisi de Adana'da tarım işiyle uğraşan, portakal, muz ticareti yapan bir aileyle alakalıydı. Ay demiştim ki böyle aileler var mı? Ne değişik bir aile yapısı derken, böyle büyük iş adamları var mı Adana'da derken Zeynep Hanım da böyle bir beyefendiyle ilişkiye başlamış. Demek Adana'da böyle köklü holdingler, tarım işiyle uğraşan insanlar var. Benim cahiliyetim. Ay, diğer bir hiç hoşuma gitmeyen aşk haberi, Kerem Alışık'la Evrim Alasya Kıvılcım beraber Londra'ya gittiler diye Birsen Altuntaş bir haber yayınladı Instagram sayfasında. Ben dedim inşallah doğru değildir, hiç yakıştıramadım. Kerem Alışık arkadaşlar sevgililik müessesesine inanan bir adam. Yıllarca Songül Öden'le sevgiliydi. Songül Öden ondan ayrıldıktan sonra bir sene içinde evlenip çocuk yaptı. Çünkü kızı yıllarca oyalamadı belki. Belki öyle bir İç dinamikleri vardı ilişkilerinin, bilmiyorum. Ama sonra hemen hemen evlendi, hemen çocuk yaptı. Çünkü yaşı geçiyordu. Evrim Alasya da Kıvılcım da hemen hemen aynı yaşlarda. Belki kendisinin öyle bir isteği yoktur aile kurmak, evlenmek gibi. Ama Kerem Alışık hiç o işlerde bezi olmayan bir adam vibe'ı veriyor bana. Daha önceden Ebru Gündeş'le de beraberdi. Çok ünlü isimle de beraber oldu. O biliyorsunuz Buket Uzuner'in Kumrala'da Mavi Tuna romanındaki adanın ilham alındığı kişi, ada gerçi kız ama kişi Kerem Alışık'tır. Çok da güzel bir romandır. Atilla İlhan'ın dayısı, Sadri Alışık babası, Çoban İlhan annesi. Çok sanatsal bir ailenin çocuğu tabii ki Kerem Alışık. Belki görüyorsunuz şimdi havaalanında fotoğrafları çıkmış. İkinci sayfada gördüm. Vay. <laughs> Kıvılcım abayı yakmış, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar başka bir aşk haberi de bomba gibi düştü. Kerem Bürsin 6 aydır Sabancıların torunuyla berabermiş. Melisa Tapan'la. Melisa Sabancı Tapan'la bu. <laughs> Ay durun, oraya geleceğim şimdi soyadı mevzusuna. 6 aydır beraberlermiş. Bu tabii ki sosyal medyada çok viral oldu. Şimdi Hande Erçel'le Kerem Bürsin ne oldu? Hala mı oldu? Enişte mi oldu? İşte bacanak mı oldu? Ne oldular diye yengeyle enişte oldular. Şayet bu ilişkiler evlilik yoluna giderse eğer iki eski sevgili aynı zamanda enişteyle yenge olacaklar. Bu Melisa hanımefendiyi ben çok beğendim. Çok cool bir kıza benziyor. Ama tek bu soyadı konusunda neden böyle bir şey yaptığını anlayamadım. Şimdi babasının soyadı Tapan. Neden Instagram profili Melisa Sabancı Tapan? Annesinin soyadı Sabancı, kızlık soyadı. Tabii ki bunu kullanma hakkı var ama annesi bir kız çocuk dünyaya getirdiği zaman, değil mi? Onun soyadı direkt babasının soyadı oluyor. Neden annesinin sülalesinden gelen soyadı kullanıyor? Eğer kendi babasından gelen soyadı kullanıp da daha sonra insanlar onun Sabancılardan birisi olduğunu anlasa daha cool değil mi? Bence daha cool ve bu güzel hanımefendiye bu daha çok yakışırdı gibime geldi. Benim haddim değil ama. Ayrıca Melisa Hanım Girls dizisindeki fotoğrafını görüyorsunuz. Bu kızın adı böyle mi okunuyor acaba? Jemima Kirke. Ona çok benzemiyor mu? O kız da aşırı cool. İkisinin hava, aynı böyle vibe var, aynı hava var üzerlerinde. Ben Kerem Bürsin'e yakıştırdım. TikTok'ta da bir sürü TikTok hesabı mal varlıkları açısından değerlendirmişler. Bu Melisa Hanım direkt Sakıp Sabancı'nın torunu. Hakan Urallar, Hakan Ural diyorum ya. <laughs> Hakan Sabancı, Hacı Sabancı'nın torunu. Melisa Hanım onlardan daha zenginmiş ve tek varis aile içinde. O yüzden de <laughs> Kerem Bürsin daha ballıymış arkadaşlar.
Ben TikTok'takilerin yalancısıyım. Arkadaşlar yine fotoğraflarını görüyorsunuz. Kubilay Aka ile Hafsanur Cannes'a gitmişlerdi. Cannes dönüşü. Bütün valizleri Kubilay taşıyor. Hafsanur da aşırı cool şekilde böyle havaalanında yürüyor. İşte erkek ya, erkek görün. Erkek dediğiniz Kubilay Aka gibi olur arkadaşlar. Kız Hafsanur diyordu doğru düzgün erkek yok dediği günün ertesi günü Kubilay Aka'yı ayarladı. Akabinde Sunan'ın yerinde balıkçıya gittiler. Akabinde ilişkiler gelişti. Erkek görün biraz. Arkadaşlar bir dikkat çekmek istediğim bir mevzu daha var. Hazal Kaya ile Ali Atay ilişkilerinin ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar işte şahane olduğu, nasıl espri olduklarını, nasıl değişik bir çift olduklarını devamlı sosyal medyada pompalanıyor bir şekilde. Kendileri istemese de sosyal medyanın bu hoşuna gitti. Onlarla ilgili devamlı böyle postlar çıkıyor karşıma. Birazcık nazar açısından bu çiftin kendilerini sosyal medya detoksuna sokmalarını tavsiye ediyorum. Bu nedir yani, her yerde biz acayip komik bir çiftiz şeklinde postlar var. İnsanlar da sevdi, insanlar da üretiyorlar. Devamlı yeni editler oluyor bu çiftle alakalı. Bir stop deme vakti gelmiş gibi bence. Kızıl Goncalar'ın neden yeni bölümü hemen YouTube'a konulmuyor arkadaşlar? Bu Fox TV Now olduktan sonra zaten aplikasyonu vardı televizyonların içinde. O aplikasyon da kalkmış. Anlamadım. Nereden biz Kızıl Goncalar'ı izleyeceğiz? Kızıl Goncalar'ı bilgisayardan izlemek istemiyorum ve YouTube'a çok geç düşüyor bölümleri. Ta 2 bölüm geriden takip ediyorum şu an Kızıl Goncalar'ı. Kızıl Goncalar hakkında haftaya böyle detaylı izledikten sonra konuşacağım. Ama hemen Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünü izlediğim için Kızılcık Şerbeti hakkında konuşmak istiyorum. Bu Giraylar diziden Şütingen gidiyorlar Şebnem Dönmez'le beraber. Bu senaryoda bunlar tutmadılar. Dizinin içinde birazcık Avrupa'yı ve Sakir kaldılar. Fazla mı porno kaldılar acaba? Çünkü babası ölmüş. Evde taziye sanki Amerika'da Detroit <laughs> bir taziye ziyareti gibi gelen insanlar. Herkes ayakta, şarap kadehleri ellerinde. Şebnem Dönmez'in zaten kıyafetleri, affedersiniz, <laughs> eskort kıyafeti gibi. O nedir o kıyafetler öyle? Hiç olmadı. Ev zaten, evin içindeki insanlar eve yakışmıyor. Ev insanlara yakışmıyor. Acayip dekorasyonlu bir ev. O evi de hiç anlayamadım. Giray'ın gavatlık seviyesi en üst level'da. Arkadaşı Doğa'ya kur yapıyor. Arkadaşım benim telefonumu istiyor diyor Doğa. Aa ne kadar <laughs> güzel. Birbirinizin telefonunu alın. Doğa'nın da çok arkadaşı yok. Beraber arkadaş olursunuz diyor. Evli Giray'ın erkek arkadaşıyla kendi karısıyla alakalı. Giray'ın gavatlık seviyesi bayağı yükseklerde. Bu nasıl bir stepmother aşkıdır ya? Giray'la Şebnem Dönmez ilerleyen bölümlerde diziye veda edeceklermiş. Gelelim Fatih'e. Fatih bildiğiniz fakir oldu. Fatih fakir.
Amcasının flörtüyle onu 80'li yıllardaki metres gibi tuttu. Kadının evine gündüz vakti gidiyor. İçkilerini içiyorlar. Fatih soda içiyor. Daha sonra işte yatakta seviştiklerini görmüyoruz. Tabii ki sevişmenin sonrasını görüyoruz. Fatih al canım kredi kartı. Git kendine istediğini al. Al canım kredi borcunu kapatalım. Al canım evinin kirasını ödeyelim diye kadını bir güzel besliyor. Ama bunun için ayrı bir plan mı var? Pek anlamadım. Amcasına bir kumpas mı kuruyor? Orası birazcık enteresan ama bu story tuttu. Bir de ben biliyorsunuz birkaç bölüm önce Metehan'ın influencer sevgilisiyle annesini hiç beğenmediğimi, çok paçoz bulduğumu söylemiştim. <laughs> Akabinde bu olaylar zikretti. Hala fikrimin arkasındayım. Metehan'ın sevgilisinin annesi Metehan'a yakışırdı bence Fatih'ten çok. Çünkü tam Metehan'ın tipi var kadında. Kızın Metehan'ın sevgilisi hiç Metehan'ın tipi değil. O saçlar maçlar nedir ya? Facia. Bir de ünlü influencer'mış. 200 bin lira alıyormuş post başı. 200 lira alsa iyi. Bir de Fatih'in kadınla mesajlaşması nedir? Allah'ım, bütün flörtler aynı şekilde mi oluyor? Utandım. Çok cringe'ti ya. İşte spordan çıktım, hiç beni görmek istemezsin. Herkes mi aynı numaraları yapıyor? Kadın ama görmek isterim falan diyor Fatih. Sonra kadın buna fotoğraf atıyor. <laughs> Aa, çok iğrenç. Herkes aynı şekilde flörtleşiyor demek ki. Senaryo yazanlar dahil. İlerleyen bölümlerde bir Görkem'in kötülük şovlarını izleyeceğiz. Ama bu kötülükler fark edilecek ve kısa zaman içinde çözülecek. Sonra tekrar Fatih'le Doğa beraber olacaklar. Zaten Pembe hemen yine kendi kendine işkillenmeye başladı. Kadın da boşu boşuna işkillenmiyor. Şebnem Bozoklu'yla Apo'nun şöyle bir şey düşünüyorum biliyor musunuz? Eski Apo olsaydı eğer Alev'i hamile bırakmazdı, olaylar bu raddeye gelmezdi gibi düşünüyorum. Birazcık yeni Apo'nun da bu olaylara etkisi var, onun aurasının, değil mi? Eski Apo Abdullah Bey olsaydı bu Şebnem Bozoklu ile onun arasında bir ilişki yazarlar mıydı? Şebnem Bozoklu'yu kasta alırlar mıydı bilmiyorum açıkçası. Settar Tanrıöver'le Şebnem Bozoklu, bilmiyorum, siz yakıştırıyor musunuz? Sema'ya ne demeli yani? Nur Sema'nın karakterini köşeye attılar bir anda. Nur Sema tekrardan bunlar iş kuruyorlar. Sektörden sektöre geçiyor Nur Sema. Bu hat nasıl bir hatsa 3 yıldır Nur Sema'ya hem iş kapısı açıyor hem yeni kocalarla tanışma fırsatı yakalıyor Nur Sema bu hat sevgisiyle. Şimdi de eşarplar yapmak için dikim evi kuruyorlar. Bu arada arkadaşlar bu hafta internet yavaşlatıldığında YouTube ve diğer sosyal platformlar Netflix'ten Gupse Özay'ın Lohusa filmini izledim. Uzun zamandır da izlemek istiyordum açıkçası. Bence hiç fena değil. Eltiler filmi evet çok komik ve güzeldi. Lohusa filmi de olmuş. Tam ayarında yani. 5 üzerinden 2,5-3. Bazı yerlerine bayağı anırarak güldüm yani. Bazı yerler aşırı komikti.
Bence gayet başarılı. Anneler nezdinde bir etki yaratmadı bilmiyorum. Gupse Özay'ın arkadaşının <laughs> düğünde fotoğrafçı olarak gittiği o dudağına sürdüğü rujlu mujlu o sahneler beni koparttı yani. Gülmekten yarıldım. Bilmiyorum, bana mı komik geldi? Ben hiç mi beklentisiz izlemeye başladım? Ha, bir tane de gerçi programın sonuna geldik ama konuşmayı unuttum. Ali Biçim'in de biliyorsunuz yeni bir sevgilisi var. Yeni sevgilisi de ben Ali Biçim'den daha natürel bir kız bekliyordum açıkçası. Uzun zamandan bir sevgilisi yok. Sanki öyle birisini beğenecekmiş gibi geliyordu. Bu kız baya böyle hem vamp hem böyle bir estetikli, aşırı doğal bir kız değil. Hem de Kikiriki diye biliyorsunuz açık saçık bir kadın kıyafetleri satan bir mağaza var. Onun linki var kızın hesabında. Ne alaka onunla bilmiyorum alakasının ne olduğunu. Belki sahibinin kızı, belki orada tasarımcı, belki başka bir şey. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi Ali Biçim'le yeni sevgilisini? Bence cool bir çift olmuşlar. Yakışıyorlar. Ay iki tıkta yayıncılardan bahsedeyim mi size? Programın sonuna geldik ama geçen hafta, geçen cumartesi Unlost geleneksel yayıncılar, YouTuber'larla birlikte bir Kike geçmesinin şerefine yayın yaptılar. Yayını izlediniz mi? Pint Panta falan vardı. O nasıl hemen gitti anlamadım. Jahrein'le ilgili sorular sorulmaya başladı. Akabinde de Allah'a ısmarladık demeden de ya da dedim bilmiyorum. Ben 3 saatlik programın hepsini izledim. Nasıl bir işsiz <laughs> ve vaktimin bol olduğunu görüyorsunuz. Yani 3 saatlik, 3,5 saatlik yayının hepsini izledim. Lemur vardı, Çağrı vardı. Tukan gelememiş, bir sağlık sorunu varmış. Bayağı isim vardı yine ünlü isimlerden. Eray vardı, Ebo vardı. Eray ile Ebo'nun ne diyeyim, yayın aşkını takdir ettim. Hiç kameranın önünden çekilmediler, hep koltukta oturdular. Kaan vardı, Elvint vardı. Elvint miydi o çocuğun adı? O vardı. Çağrı birazcık Delimine vardı. Abdü. Birazcık Çağrı ortalığı karıştırdı gerçi programda ama neyse sonra... Ay neyse, bu mevzu çok uzun. Giremeyeceğim bu mevzuya. Neyse arkadaşlar, programın sonuna geldik. Haftaya görüşürüz. Zaten beni dinleyen insanların benim gibi yayıncıları takip ettiklerini hiç zannetmiyorum. O yüzden de kimseyi ilgilendirmiyordur. Yayınları takip eden erkek kitlenin de beni izlediğini hiç zannetmiyorum. O yüzden keyfim yerinde olursa yayıncılardan bahsediyorum zaten, biliyorsunuz, bahsederim. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni konularla, yeni filmlerle, dizilerle hoşça kalın. Durun durun. Eğer buraya kadar gelip beni dinleyenler varsa şimdi hepinizi tek tek öpüyorum. Sağ olun. Siz iyi ki varsınız. Sizin sayenizde biz ilerleyeceğiz. Eğer buraya kadar gelip de beni dinlediyseniz ve abone olmadıysanız, beğen tuşuna basmadıysanız çok yazık. Lütfen bunu yapın. Sizden bunları bekliyoruz. Abone olun, beğenin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.